Merhaba arkadaşlar, iki mağara bulduk. Birisi orada, birisi burada. Etrafı göstereyim size. Bakın. Şimdi içeri doğru gireceğiz.
Bismillah, bismillah. Buraya gidiş var. Buraya gidiş.
Bilmiyorum iyi gözüküyor mu ama.
Işık tut veren mi? Bayağı uzun aga.
İçeriye doğru dalıyoruz.
Burada gördün mü?
Kafana dikkat et.
Göz göz yanında kalacak. Yarasa var. Yarasa var, uyuyor. Bak bak de. Gördün mü?
Arkadaşlar bir yarasa var. Uyuyor.
Bak böyle gidiyor. Burası hiç. Nasıl bir yer? Yarasaya dikkat et ha. Gördün mü yarasayı?
Evet arkadaşlar, uyuyan yarasa. Yarasayı uyandırmayalım. Yani burası labirent gibi yani.
Her yere gidiyor, dağılıyor abi.
Buraya lazım. Oo, yarasa var.
Memo çık. Memo çık.
Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu an yarasaların yanına geldik bakın. En az 20-30 tane var. Ama gel.
Geliyor.
Çek, çek. Üstümüze uçtu.
Kaçtı bir yere.
Memo.
Evet arkadaşlar, yarasalar görüyorsunuz.
Evet.
Bayağı çok var.
Bir tane burada var.
Yemişler mi ne olmuş?
Koymuş. Uyuyor uyuyor. Hadi çıkalım.
Arkadaşlar başka zaman geliriz.
Gördük. Devam edeceğiz buradan ileri. İlerisini göster. Evet, buradan devam edeceğiz ama şu an kask, mask bir şeyimiz yok. Hadi çıkalım. Çıkalım, tamam.
Ne kadar çok yarasa var.
Hemen çık, uyandırma hemen. Çık Hakan, çık. Çık. Sürü halindeler. Ne?
Oğlum o ne lan öyle?
Ah, bayağı çok yarasa vardı. Giremedik.
Oo, boş ver, bırak şimdi. Batman olma niyetimiz yok. <laughs> Burası da böyle. Herhalde birbiriyle bağlantılı, oradan buraya, buradan oraya. Bir sürü odacık vardı içeride.
Yalnız buralara ipsiz, bucaksız girmeyelim.
Bence ip, kask, gözlük, her şey acı.
Labirent gibi yani.
Labirent gibi, ne oldu belli değil. İşaret işaret, kapı mapı. Ya bunlar bilmiyorum. Bir şey değil. Çizik mızık bir şey değil. Gördün mü şeyi? Sürüyü gördün mü yukarıda?
Sürü çok da arkadaşlar.
Nasıl uyandırdılar ki?
Yani diğer sefere ip alıp gireceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarasa sürüsüne denk geldik. Ama buraya nasıl gireceğiz bilmiyorum. Bir ürkütelim onları, dışarı mı çıkaralım, ne yapalım? Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar, arkadaşımın kanalına abone olmayı, beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Biz fırsat buldukça böyle beraber
Yani bu videonun devamını da getireceğiz yani. Daha içeri gireceğiz.
getirelim. Çünkü ileri doğru gidiyordu o sürünün.
Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
Hoşça kalın.